Bu kadar zor değil. Gerçekten bu kadar zor değil. Yani Beşiktaş kulübü bugün Göztepe deplasmanında Göztepe'ye bir direnç veremiyorsa, bir takım presi yapamıyorsa, Abraham dönemiyorsa bunu yapabileceğimiz bir şey yok bu konuda. Hani buraya ne teknik direktör bir şey yapabilir ne başka birisi bir şey yapabilir. Yani bugün transfer ediyorsunuz, bir oyuncu alıyorsunuz. Oyuncu almak için oyuncu alıyorsunuz yani. Beşiktaş kulübüne yıllarca abi bakın Türkiye Ligi'nde başarılı olmak istiyorsan bir, sağ bekin, iki, sol bekin, bu bekler çok önemli kardeşim. Ki nitekim bugün yediği ikinci golde Beşiktaş kulübünün Gökhan Sazdağı'nın ciddi bir hatası var. E zaten bu iki stoper. Ya ben bunu Twitter adresimden de bugün tweet attım. Dedim ki ya bu iki stoper Uduokhai ile Paulista el ele tutuşsun. Karşıdan karşıya geçerken birine araba çarpar ya. Ya böyle stoper mi olur? Bu kadar ağır olabilir mi bir stoper? Ya Oğuz ben var ya tek bacağımı bağlayın seke seke bunların yanından geçerim bak gerçekten. Yani bir büyük kulüp. Abi geçen seneden beri takımın kanadı yok. Stoperi yok. 10 numarası yok. Abi hiçbir şey yok. Takımda bir tane doğru düzgün adam vardı Gedson Fernandes. Onu bile sattınız şu anda. Rakibe direnç verecek bir şey yok. Abi sen 30 milyon euro Orkun Kökçü aldım diyorsun. Tamam. Bu transfer geldi. Başarılı olur, başarısız olur. Orkun Kökçü 24 yaşında. Beşiktaş kulübünün iyi transferlerindendir. İyi oyuncudur. Geleceği açıktır. Milli oyuncudur. Başarılı olur olmaz tartışılır. Ama sen 30 milyon euro Orkun'u alıyorsun. O iyi transfer yaptık diyorsunuz. Abi aynı paraya şey satıyorsun. Gedson'u satıyorsun. O zaman bu transferi doğal olarak sen yapmış olmuyorsun ki. Beşiktaş'ın stabil kulübü yapmış oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sağ cebinden çıkıyor, sol cebine giriyor. Aynı şey.